Ben Atatürkçüyüm diye C H P'li de olmak zorunda değilim. Hı hı. Her gün Halk T V'de seyretmek zorunda değilim. Haluk Levent'e de para vermek zorunda değilim. L G B T'nin her yaptığını da korumak zorunda değilim. Anlatabiliyor muyum?
Çok çok iyi anlatıyorsun.
Yani bugün benim kanımı buradan, yani kolumu kesseniz Atatürk diye akar ama C H P yani bakış açısını değiştirmediği sürece, yani ben e, tekrar ediyorum, ben Atatürkçü bir aileden geliyorum. Benim babam C H P'li. Ama ben Atatürkçüyüm.
Şunu söylüyorum yani.
Küçüms, o oyuncunun ki, küçümsediğini düşündüğü kesim bir kesim var. Hani ne olursa olsun oraya oy atar. Benim babam da bu tarafın yobazı. Benim de babam ne olursa olsun C H P'ye oy atar. Anlatabiliyor muyum?
Olabilir.
Ama ben öyle bir seçmen değilim. Ben aklımı kullanan bir seçmenim. Benim beklentilerim var. Bu beklentilerimi gelecek nesiller için doğru kim karşılarsa ona oy atarım. Hata da yapılıyorsa herkese de hatasını söylerim.